Hocam geçen sene sahabe hayatlarını anlatıyordunuz sohbetlerimizde.
Evet. Evet, evet.
Her cumartesi yapıyordunuz. Bu sene var mı aklınızda öyle bir proje?
Evet. Var inşallah. Tabii ki dersler bitmez. Erkam bin Ebi Erkam'ın evinde yapılan sohbetler gibi camimizde, Gülpınar Camimizde yaptığımız sahabe hayatları sohbetlerini bu yılda yapacağız.
Peki hocam geçen sene sahabe, erkek sahabelerden bahsediyordunuz. Bu sene de yine aynı devam mı olacak?
Şimdi tabii ki biz sahabe efendilerimizin hiçbirini ayırt etmiyoruz. Fakat malumunuz Adana'da ve Türkiye'nin tamamında toplumda bir dejenerasyon meydana geldi. Bunlarda da toplumun bozulmasındaki en önemli faktör hanım kardeşlerimizin kimleri örnek alacaklarını tespit edememeleri. Ve biz de düşündük, dedik ki bu topluma düzen verebilecek, cennetler ayaklarının altında cennet taşıyan anneleri kazanabilmek için sahabe annelerimizden bahsedelim dedik.
Peki hocam yine adres aynı Gülpınar Camisi mi?
Gülpınar Camisi yatsı namazının hemen sonrası cumartesi günleri herkesi bekliyoruz. Bunun haricinde manevi kalkınmalarla ilgili yaptığımız çalışmalar devam ediyor. Perşembe günleri yatsı namazının hemen arkasına yine ne yapıyoruz? Tesbihat yapıyoruz, zikrullah yapıyoruz. Adana'mızın her yerinden bütün erkek kardeşlerimizi davet ediyoruz.
Hocam pardon bir şey söyleyeceğim. Zikrullah derken belki kardeşlerimiz farklı şeyler algılayabiliyor. Zikrullah'ın açımı şöyle bir 10 saniyelik 20 saniyelik bir açıklama ne düşünüyorsunuz yani? Kardeşimize ne diyebilirsiniz?
Kardeşlerimize şunu diyoruz. Rad suresi ayet 28. Kalpleriniz ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Huzuru kaçmış, şu dünyada daralmış, derdine derman bulamayan kardeşlerimizi biz Allah'ın izniyle bütün konuları, akıllarına takılan konuları da izah etmek için, feraha ve refaha kavuşmaları için Gülpınar Camimizin oraya bekliyoruz. Çay ocağımız mevcut. Orada çayımızı içiyoruz, sohbet ediyoruz. Şu dünyanın bizi daraltmasından kurtulmamız için ne diyoruz? Hep beraber bu problemleri çözmek için inananlar kardeştir diyoruz.
Kardeştir.
O yüzden Adana'daki bütün kardeşlerimizi bekliyoruz. Hanım kardeşlerimiz de bize sosyal medyadan ulaşabilirler.
Onların için de bir program düşünebiliyor musunuz?
Onlar için de eğer teveccüh olursa hanım kardeşlerimize de sohbetler, velhasıl dersler yapabiliriz inşallah.
Dersler açabiliriz yani.
Çünkü bu konu onları direkt ilgilendiren bir konu. Özellikle hanım kardeşlerimin teveccüh etmesini istiyoruz. Hanım sahabe annelerimizi anlatacağız. Hepinizi bekliyoruz. Selam ve dua ile diyoruz.
Allah razı olsun hocam.